Dur şimdi başladım.
Bugün merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle video izleteceğim. Aynı ablam gibi. Başlayalım mı? Başka videolar da izletebilirim. Em, size konuşan kedi izleteyim. Çok komik biliyorsunuz. Size konuşan kedi izleteyim. Bilmiyorum hangisini izletsem. Başlıyorum şöyle. Evet. Ondan
Yanında patates püresi var. Kimde vardı gene patates püresi?
Dünkü de vardı.
Ha, dünkünde de. Bu hafta böyle dana bonfile
Em, şimdi konuşan kediyi açıyoruz.
Yapabilirsiniz. Bu da size böyle bir Hangisi daha iyiydi düşünürsünüz.
Başlayalım. Em,
Hangi püre ya da hangi et daha başarılı.
Yanında da mevsim salatası.
Yanında da mevsim salatası.
şöyle. YouTube'a gireyim şimdi. YouTube'a.
Bakın koyarken bile lime lime olmuş.
Açıldı.
Menüyü nasıl buldunuz?
İzletiyorum şimdi.
Sebze ağırlıklı. Hı. Basit yani. Basit.
Basit bir geldi. E sizin de balık ağırlıklıydı Neşe Hanım.
Balık ağırlıklı. Balık ağır,
Konuşan kediler üç.
İkisini bir dengeledik. Hem et hem sebze.
Aa, arkadaşlar bir dakika interneti açayım.
Yani onu pişirmek bir buçuk
Durun. Ay bu değildi.
Hayır, menüyü soruyorum.
İnternet işte aa açıkmış. Kapatayım, Wi-Fi açayım.
Neşe Hanım dün de beğenmediniz ama yediği verdiniz.
Evet. Dünkü yemekleri beğenmediniz.
Beğenmediniz ama yedi de verdiniz. Nasıl oluyor ben onu anlamadım.
Olmuyor.
Beğendiklerim de oldu. Masaya verdim açıkçası.
Neyse yazarak yapayım. Durun gelsin. Heh. Tamam. Şimdi em, ya da başka bir şey açayım konuşan kediler yerine. Abla ne istiyorsun? Hangisini istiyorsun?
Bence Kral Şakir aç. O çok komik şarkılar.
Hmm, şarkı mı çizgi kelime mi?
Şarkı.
Tamam şarkı.
Ben yazayım senin için.
Gördüğünüz gibi yazıyor ablam.
Aa dur, internet kapalı. Ben açayım. Heh.
Az önce ben kapattım da açıktı.
<laughs> Tamam, bir şey olmaz. Biraz da heh. Birazdan açılır. Şöyle yapalım.
Açılak. Ah, durun.
Ha, açıldı arkadaşlar.
Şimdi ben açam. Ee, şimdi de ben seçeceğim. Bakalım hangisi varsa onu açacağım. Şundan başlıyorum. Evet, bunu açıyorum.
Mor bir fil gördüm sanki, o yemek yenilecek illaki.
İlla ki yemeği de ilk yemek karşı bir Necati.
Göbeğiyle iyilik timsali, yemek aşığı bir fil Necati. Mor bir fil gördüm sanki, o yemek yenilecek illaki.
Çünkü gördüm sanki o yemek yenilecek illa ki. Göbeği de ilk yemek karşı bir Necati.
Göbeğiyle iyilik timsali, yemek aşığı bir fil Necati.
Diyor hoba.
Hikayemiz var dinozor çağından gelen, bir günde dolaşırken keşfettiler yeni bir gezegen.
Çağdan gelen gel.
Acaba sırada ne vardı onları bekleyen? Eğlence dürüm ve börek sarma macera ve espriler.
Eğle, eğlence dürümle boya dürüm sarma macera.
Güzellik başa bela, tatilin gelişiyle oldu dönüşse acaba. Neyse çocuklar, kutu oyunumuza devam.
Devam.
Ama Necati abi yine mızıkçılık yapar. Yemek ya da yememek işte bütün mesele bu. Necati abinin kurallarına saygı duy. Börek sarma dürüm sandviç yanında lahmacun var, adamın gibi abimiz hiç aç kalamaz. Bizim macerasız normal geçen bir günümüz yok. Aksiyon tavan hep her zaman da kahkahamız bol. Aslan baba Remzi güzel kardeş Canan Kral Şakir ve yemek aşığı Necati. Mor bir fil gördüm sanki, o yemek yenilecek illaki. Göbeğiyle iyilik timsali, yemek aşığı bir fil Necati. Mor bir fil gördüm sanki, o yemek yenilecek illaki. Göbeğiyle iyilik timsali, yemek aşığı bir fil Necati. Mor bir fil,
Klasiklerde e, yemek masasının tartışıldığı bir platform değil.
mor bir fil, mor bir fil,
Yeri geldiğinde e,
mor bir fil gördüm sanki.
puanımı yemeklerin tadına göre vereceğim diyorlar.
Evet. Şimdi ne açalım acaba?
Yemekler konuşulsun. Tabii masa da çok önemli.
Durun. YouTube'a girelim.
Masa düzenine sadece yedi puan verilmez. Ben şunun altında şu, e, şöyle bir sebep arıyorum. Eğer insanlar gelinlerinin de kazanmadığını e, anladıklarında istediklerini bile yapmak için e, böyle bir puanlamaya gidiyorlar.
Şunu açtım.
Burada emek, emek hiçbir zaman
Evet. Şimdi son bir tane video açıyorum arkadaşlar. Şöyle açıyorum. Ee, hangisini açsam? Şunu açtım.
Çalışma ortamında ihtiyacın olan her şey Trendyol'da. Müziksiz çalışamayanlara Philips üstü kulaklık, çalışma alanına önem verenler için Remax çalışma koltuğu, kahve içmeden kendine gelemeyenlere Jacobs filtre kahve ve çok daha fazlası için Trendyol'u
Ve reklam. Reklam.
Yiyenler başlayabilir tabii ki yorumlara.
Eski Latince'de bu canavara Carabirus Diabolus Santibaş denmektedir.
Ben buyurun.
Ancak halk arasında bu canavara Karabaş diye hitap edilir.
Karabaş mı?
Ortaya birlikte birlikte birlikte.
Yine yine korsanı yıktık, gemilere bindik, nerelere gittik hey. Korsana karşı, kötülere karşı dik durabildik vay vay. Necati Remzi, Canan ve Şakir el ele verdik hey hey. Dalgalı malgalı köpekli balıklı sularda yüzdük vay vay. Eyvah canavar Tahsin geliyor, altın topumuzu fırla. Kalkanı düştü, ultra mega bombastik füzemiz var. Zaferle çıktık Bermuda'dan kuru kafaların adasından. Kralımız Şakir artık efsanelerin kitabında. Can can canavar canavar geliyor, gel abi gel, topla da gel. Her yeri yıkıyor, eziyor geçiyor, dur abi dur, orada bir dur. Can can canavar canavar geliyor, gel abi gel, topla da gel. Her yeri yıkıyor, eziyor geçiyor, dur abi dur, orada bir dur. Eğlence var, macera var, her şey var ama nakarat yok. Nakarat yok, yine nakarat yok. Nakarat yok, yine nakarat yok. Nakarat yok ama canavar var. Nakarat yok ama canavar var. Nakarat yok ama canavar var. Yine nakarat yok ama canavar var. Mü müzeyyen en kötü korsan orada bir dursa karşında Şakir. Kötü kötü işleri yapmana engel tüm kilosuyla Necati abi korsana karşı en önde kim var? Hoplaya zıplaya bravo Remzi. Hallediverdi her şeyi birden, aklını kullana kullana cana. Eyvah canavar Tahsin geliyor, altın topumuzu fırla. Kalkanı düştü, ultra mega bombastik füzemiz var. Zaferle çıktık Bermuda'dan kuru kafaların adasından. Kralımız Şakir artık efsanelerin kitabında. Can can canavar canavar geliyor, gel abi gel, topla da gel. Her yeri yıkıyor, eziyor geçiyor, dur abi dur, orada bir dur. Can can canavar canavar geliyor, gel abi gel, topla da gel. Her yeri yıkıyor, eziyor geçiyor, dur abi dur, orada bir dur.
Du, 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 du. Abla, videoyu kapatacağım.
Bir de şöyle bir şey, muhallebi kokusu çok sert
Evet, görüşürüz arkadaşlar.
Burada videomuz bitiyor. Sonuna geliyor videomuz. Görüşürüz.